Evet arkadaşlar, bugünkü çalışmamızı konser niteliğinde açık havada yapmak istedik. Ve şu anda açık havadayız. Çok güzel bir hava var. Ve arkadaşlarla birlikte güzel bir gün geçireceğiz. Hepinizi bekleriz.
Sevgi Özgeçer.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü konserimizi açık havada yapmak istedik. Hepinizle birlikte olduk. Güzel gün geçirdik. Devamını dileriz.
Çok güzel gün geçiriyoruz. Bugün açık havadayız. Tümümüzle beraber.
Bugünkü konserimizi açık havada yapmak istedik. Çok güzel, her şey çok güzel, harika. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyuyoruz.
Bugün konserimiz de böyle geçiyor. İzlemenizi bekliyoruz. Sevgiler.
Ben Nalan Özpınar. Açık havada güzel bir konserimiz olacak. 28 Mayıs'ta, 29 Mayıs'ta hepinizi bekliyoruz konserimize.
Ben Mahmut Eken. Bugünkü konserimizi açık havada yaptık ve çok güzel oldu. Sizleri, tüm değerli dinleyicilerimizi konserimize bekliyoruz. İnşallah hep birlikte olacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, Fatma Akyüz Güher Müzik Topluluğu olarak sizleri mavi ile yeşilin olduğu yere şarkılarımızla, türkülerimizle, enerjimizle ben Suna Sağlam olarak konserimize bekliyoruz. Seviliyorsunuz.
Ben Suna Özarslan. Biraz sonra canlı yayınla birlikte Açık Hava konserinde sizleri de bekliyoruz. Hepinizi çok seviyoruz.
Ben Güneş Akçay. Bu organizasyon için Fatma Hanım'a özellikle teşekkür ediyorum. 29 Mayıs'taki konserimize bekleriz. Güzel bir konser geçireceğimizi düşünüyorum. Açık alan muhteşem bir şey yani arkadaşlarla birlikte olmak. İyi günler.
Merhaba arkadaşlar, ben Dilek Talay. Yurdumun en güzel ezgilerini koro arkadaşlarımla birlikte sizler için seslendireceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Açık havanın en güzel yerindeyiz şu an. Sizlerleyiz.
Merhaba.
Mavi ile yeşilin birleştiği yer.
Merhaba arkadaşlar, ben Nadire Dülger. Konserimiz açık havada olacak ve herkesi bekliyorum.
Evet, biraz sonra konserimiz başlayacak. Fatma Akyüz Güher Facebook sayfasından bizleri izleyebilirsiniz. Evet, arkadaşlarımızın okuyacağı türkülerle doğamız şenlenecek. Evet, ses getireceğiz.